Ahead. 4, 4, 6. W, U, U,
<laughs>
<laughs> Gel gel koş. Bak bir şuraya bak.
Lan ben. Oğlum bu iş.
Oğlum çok korkunç lan. Çok korkunç.
<laughs> Ben bakma böyle. Bana niye öyle bakıyorsun? Ne oluyor lan?
O ne lan? <laughs> O ne?
Ne yapıyorum oğlum?
<laughs> Oha, Iron Man oldun.
Aramızda bir bağ var.
Aramızda dağlar.
Aramızda dağlar var.
P, K, K, A, N, I, F, Y, A, C, F, G, L, R, O, S, Q, K, Q, R, O, Q, N, O, C, N.
<laughs> Aramızda dağlar var. Aa çekebiliyorum. Kamyonet. Aa. Aramızda dağlar var. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Canım düştü. Aramızda dağlar var. Ananı sikeyim, oyun korkunç he. Ne oluyor? Ali Baba. Lan ne oluyor? Lan Mert! Proxy! Proxy! Agalar var. <laughs> Lan al. Şunları al. Ölüyorum. Ölüyorum. Proxy ölüyorum, ısırıyorlar. Lan ne yapacağız?
Aa,
Ah! Allah! Ah! <laughs> Dur ya, başka bir şey alamıyoruz mu?
koş koş koş.
Lan orospu.
Koş.
Hı.
Koş koş koş.
Self destruct sequence.
La yapma.
Ananı sikeyim. Ne oldu? Oğlum koş lan koş. Oğlum ona hiçbir şey yapılmıyor. <laughs> He. Bahsettikleri ördek buydu galiba. Canım arkadaşım benim. Yerim senin götünü. Dokunmayalım çok kafaya. Bırak beni, tamam hadi. Kalk orospu çocuğu. Sen beni takip mi edeceksin öyle? Senin ananı sikeyim ben. Hadi gel gel. Amın yolunu siktimin. Bahçedeyim. İttirme lan. Deva bulmam. O yatak. Oğlum ittirme, ananı sikeceğim ha. Salak. Oğlum bak önüme atlıyor amcık. Abi ben zıplayınca o da zıplıyor. <laughs> Aptal ördek. O ne? Tövbe estağfurullah. Kapat kapıyı, kapat. Kapat kapat. Hayır hayır. Ananı sikeyim senin. Gamzedeyim. Deva bulma. Kasa açılmıyor mu? Oo. Ne o? Ver aga ver. Ördek.
Yaptım.
He?
Ya ne yaptım? 3000 lira zarar. Hadi yallah abi.
Oğlum dönüyor dönüyor. Kanka.
Konuşma.
Hadi. Kardeş katili. Allah. O ne? Burası seni ne yaptın? Ne yapıyorsun? <laughs> Kalkan mı?
Dur.
Böyle sikerler. Ver tacı. Tron? Proxy iyi misin? Bana öyle bakma yarram, kendin öldün.
Bu ne?
Yüzüme osurdu.
<laughs> Sesine bir şey oldu. Lan kusma.
Ölüyorum.
<laughs> Oha motor.
Oğlum bu keser mi? Keser döner sap döner he. O harbi testeresi var. Gel orospu çocuğu. Keseceğim seni gel. Sensin he.
Alo.
<laughs> Kanka kusma kusma kusma.
Kanka bilerek
<laughs> İyi misin? Bunun önüne geçme, testere var bunda.
Adam var ileride. Gel onu kesek.
Kesek. Nerede o? Kafam sikildi ama. Orospu çocuğu seni.
Kanka kesemedik.
<laughs> Ne oldu yarram, dönüyorsun değil mi?
Oh.
<laughs>
Ya senin ananı sikeyim ya.
Lan buradan değil, buradan değil.
Burada ya. Orospu çocuğu niye buraya giriyor?
<laughs> Ha burada burada. Arabaya koy.
Sen neredesin?
<laughs> Burada. <laughs> Kırdın amına koyayım.
Halko'yu sikerim ya.
<laughs> Kırdın kırdın. Ne kadar ederi var? 8 liraya düştü am. Ananın mı? Bu ne ya? Dayı ayaklarını görebiliyorum. Yok yok tamam tamam. Bak.
Ah!
<laughs>
Oğlum iki canımı aldın, iki canımı aldın.
Bir şey olmaz bir şey.
<laughs>
Ne kadar?
1,5. Yok. Aynen.
Tamam. Tamam bırak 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 bırak.
Al aga vergi adam.
Arabayı. Arabayı alacağız.
Oğlum nasıl tax return ama? Tax return oğlum. Para verme daha.
Biraz veriyor ya.
Vergi adam al. Arabayı çek usta. Anan.
Kanka en son.
Makas karı. Makas karı. Dağılın. Yok dağılın.
Nerede?
Makas karı var.
Abi adamın...
Çevireceğiz bunu. Heh tamam.
Al. Al bunu. Tayyip'i götürün.
Tayyip'i ananın amına sokacağım.
Parlıyor çünkü.
Oğlum sesin değişti. Oğlum ne oluyor, Allah'a baktırıyor bu. <laughs> Proxy gözlerim büyüdü.
Bak hele zehir ha.
Oğlum çok garip bir şey bu. Uyuşturucu etkisi. Uyuşturucu. Ne? Met mi içtin? Oh. Kafa süper. O ne ya? Umut? Umut? Agalar? Agalar? Ağalar! Ağalar durun! Aa!
Tamam aldık. Tamam tıkla. Ben de bir şey alacağım. Ben de bir şey alacağım. Dur o zaman. Urus.